Bugün e, Drop the Blocks gibi bir tane, adı nasıl bilmem ama adı öyle bir oyun oynuyoruz. Tamam. Bu arada bu eski video falan değil yani. Eski hesabım varken çektiğim bir video değil. Direkt bunu attığım gün çekiyorum yani. Bre. Bre. Evet, yeni hesap yaptım yani. O şekilde. Ve daha oyuna ilk girdiğim ilk saliseden geberdim. Yeni maç gelince geri başlatırım video. Yani bu arada bu oyunun as asıl ilk o, amacı şeydi. En aşağıdaki şu sütun gibi şey de bir tane buton oluyordu. Kulecilerin ona basıp kazanmaları gerekiyordu. Şimdi bütün şu yok edicinin bütün blokları düşürmeden bütün şeyleri, kulecileri öldürmesi gerekiyor. Birazcık değişmiş yani oyun. Evet, oyun bitti. Bütün şeyler düşmüş. Kuleciler kazandı yani. Bakalım hangisi olacağız? Evet, kuleciyim. Bu sefer kazanmaya çalışacağım. Geçen sefer niye kazanamadım? Çünkü videoyu daha yeni başlamıştım. O yüzden kazanam kazanamamıştım. Şimdi kazanmaya çalışacağım. Aha, oraya attı. Oraya atlayayım mı? Atladım lan. Aha. Kafama atma lütfen, kafama atma lütfen, kafama. Kafama atma, kafama atma, kafama atma. Kafama atma. Aa, bir kişi daha gitti. Bu adam pro gibi geliyor bana. Az daha birisi daha gidiyordu. Burası güvenli mi bilmiyorum vallahi. Güvenli gibi gelmiyor ama. Eğer çöp kutusu atmaya devam ederse evet, burası güvenliydi. Artık değil çünkü adam bayağı bir... Bırak. Adam direkt atladı, direkt geber. Ben beni vurmaya çalışıyor. Garanti beni vurmaya çalışıyor. Miau. Beni gene vuramadı. Aa, kaç. Çok yakın. Şu anda oha. Bir tek ben kalıyorum. Bir tek ben kaldım. Hmm. Adam şu anda mükemmel açıyı almaya çalışıyor de diyecektim. Adam kafama Bye. Ben de geberdim. Son kalan olmak iyiydi yani. Deyin deyin. Vallahi tekrardan Robux aldım. Bir şu şeyde Robux dört Robux verip e, destroy olabiliyorum. Ben bir kere yaptım. Ama şimdi üç Robux'um kaldı, o yüzden yapamıyorum. Gene kuleciyim. Ee, dört bir şey olunca yüksek yüksek hemen videoyu keseceğim. Çünkü çok sıkıcı böyle olunca. Yüksek hemen e, kesme.
Ben çok fazla olacak diyecektim ki kafama ne şeyse o düştü. Ha bu arada Dead Rails videosu da gelecek. E, onda da birkaç tane şey aldım. O, o da yükleme bundan sonraki gün gelir. Öyle yani. Evet, Destroyer kazandı. Şimdi bakalım kim olur. Umarım Destroyer olurum da. Yani, ne diyeceğimi bilemedim. Başlıyor. Hadi. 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 Neyse. Bakalım. Var ya nedense full çöp kutusu kullanıyorlar. Anladım. Yukarı atmaya başlıyordu. Mükemmel zamanlama vallahi. Ding. Tekrar ding yapacak yukarı. Şuraya girersem yüksek geberirim. Şu kısmı, şu birazcık ilerideki yerim de. Olmaz. Buccaneer, bu iki Buccaneer'den birisi benden önce geberecek gibi geldi. Allah, bir şeyler düşüyor. Aha. Buraya gel. Bize doğru doğru yok. Ha? Aa, burada şey varmış. Aa, bu arkadaş da var. Ben bunun içinden geçebiliyormuşum ya. Gidip bitirdim de. Adam nereye atıyor hiç bilmiyorum vallahi. Dört kişi kalmış. Anani. Biz yanlış olabiliriz. Çok kötü yandık. Çok kötü yandık. Burada sıkıştık. Onlar, on, herkes buraya atladı. Hepimiz gebereceğiz. Allah kaç. Kaç. Kazanacağız. Hadi hadi hadi, hadi kazanacağız. Kazanacağız. Eğer adam at, şu şeyi düşürse kazanacağız direkt. Hadi. Şu anda çok stre- stresli. Ama şu alan gider eğer oraya girerse. Hadi. Şu an daha fokuslanıyorum. Geç hepimiz burada. Bir tane buraya atsa zaten hepimiz çakıldık. Hadi adam atmıyor öyle. Hadi at. At at. Atması iki saat sürüyor. Vallahi bu pek... Aha. Doğru açılıyor. Doğru açılır birazdan. Aha kazandık. Vallahi de kazandık. Dur. Niye kazanmadık? Aha, kaz şimdi kazandık.
Şimdi üç tane winim oldu. Bu winlerde bir haltlar alacağım. Ne alayım? Minecraft değil. Android alacağım. Evet. Select. Tamam. Şimdi geberdiğimde Android sesi gelecek. Bakalım ne olacak? Aa. Aa. Oğlum beş kişi, on dört, on dokuz kişiden iki kişi kaldı. Daha iki saniye. Oha, adam hepsi hepimizin içinden geçti vallahi adam. Adam iki saniyede kazandı vallahi. Şey olacağım yok vallahi. Öyle olsa destroy olacağım yok. Hadi. Adam iki saat bekleyecek herhalde. Hadi vur. Aha, adam da şey atıyor. Oğlum ne var? Atlıyorlar. İki kişi atlamaktan geberdi vallahi. Aha, burası da sağlam değil. Vallahi üsttekiler gidecek gibi. Aha, adam içinden geçiyor vallahi üsttekilerin. Dur, şuraya ben de gideyim. Hani oradakiler olma şansı daha yüksek. Neden? Çünkü orada daha çok kişi var. Ya. Ha. Beyin bedava arkadaş. Beyin bedava. Aha, sadece buradakiler kaldı. Bir de şurada. Abo, adam içlerinden geçti vallahi. Abo, ben de gittim lan.